Düzce'de bulunan tarım arazilerinin sulanmasında gerek duyulduğu zamanlarda içme suyu kullanımı amaçlı kullanılan Hasanlar Barajı'nda su seviyesi geçen aylarda kuraklık nedeniyle 3 milyon metreküp oranına kadar düştü ancak Şubat ayında yağan karla birlikte su seviyesi normale dönmeye başladı. DSİ 55. Düzce Şube Müdürü Deniz Yıldız yaptığı açıklamada ilerleyen aylarda su konusunda bir sıkıntı gözlemlemediklerini ifade etti.
Hasanlar Barajı gibi depolaması olan büyük barajlarda periyodumuz ilkbahar periyodundayız. Yağış periyodunda bulunuyoruz. Karlar daha henüz erimedi. Karların erimesi Nisan-Mayıs aylarındaki yağmurlarla birlikte büyük bir ihtimalle dolduracağız. Herhangi bir sıkıntı gözlemlemiyoruz veya düşünmüyoruz.
Son yağışların ardından su seviyesinin yükseldiğini ifade eden Yıldız şunları söyledi.
Hasanlar Barajı'nın asıl amacı Düzce Ovası'nın aslında sulanması enerjinin yanında. Ya bir ay kadar önce gerçekten ciddi bir sıkıntı vardı. Hatta korkumuz belki hiç kar yağmayacak, yağmur yağmayacak, su yükselmeyecekti ama çok şükür yani %30 üzerine çıktığımız için bir sıkıntı duyacağımızı düşünmüyorum sulama anlamında da.